Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde gerçekten ilginç diyebileceğim gelişmeler var. Onları sizlerle paylaşacağım. Tabii lig heyecanı devam ediyor ve Beşiktaş son maçlara doğru şampiyonluk yolunda önemli virajları dönmeye devam ediyor. Şimdi o virajlardan bir tanesi var. Erzurum e, maçı var. Deplasmanda oynanacak. Tabii saha şartları, zemin şartları, iklim şartları gibi birçok şeyler konuşulabilir ama Beşiktaş'ın kazanmaktan başka çaresi olmadığı gerçeğini vurgulamamız lazım. Hep söylüyoruz, bu tür olaylarda bir yandan da transfer gündemi devam ediyor. Transferde bazı gelişmeler var ve çok sürpriz bir gelişme karşımıza çıktı. Belhanda ile Beşiktaş arasında bir kesişme noktası oluşmaya başladığı konusunda bununla ilgili de size bilgi vermeye çalışacağım. Tabii diğer oyuncular, e, açıkçası şöyle söyleyelim, Beşiktaş'ın bu iyi gidişatından kaynaklı olarak oyuncuların yukarıya doğru çıkmasına paralel yurt dışından gelen transfer tekliflerinde gündeme getirmeye çalışacağım. Sizlerle paylaşmaya çalışacağım ama önce isterseniz şu Erzurum maçındaki ya da maça dönük gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalışalım. E, malum Aboubakar'ın e, sakatlığı devam ediyor. Aboubakar Erzurumspor maçında da olmayacak ve Hasic keza aynı şekilde zaten sezonu kapattı. Sık sık tekrarlıyoruz ama bu maç için belki de Beşiktaş'ın en önemli e, kritik noktası diyelim, Josef de Souza'nın ki sezon başından bu yana mükemmel bir performans sergiliyor olmaması, Josef de Souza'nın yokluğunda yerine kim oynar sorusunun da tam yanıtını bulabilmiş değiliz. E, hepimiz biliyoruz ki Sergen Yalçın genel olarak Necip'e çok güveniyor, onu söyleyebiliriz. Dorukhan konusunda da çok fazla ısrarcı davranmıyor. Çünkü Dorukhan'ın transferle ilgili konulardaki Beşiktaş yaklaşımından pek fazla mutlu olmuş olmayabilir. Ya da işte e, o süreçle ilgili yaşanan sıkıntıyı biraz böyle tolere ederek götürmeye çalışıyor olabilir diye düşünüyorum. Sonuçta Josef de Souza'nın yerinde ya Necip ya da e, Dorukhan'a yer verecek ama sanki öncelik e, Necip'teymiş gibi bir görüntü var. E, çünkü Necip'e gerçekten çok güveniyor. Kasımpaşa maçında da sağ beke getirdi koydu. Rozier'i öne çıkarttı ki bu Beşiktaş, Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın Necip'e olan güveninin bir başka göstergesi desek yanlış olmaz. Hemen e, devam edelim. E, Aboubakar'ın ve Hasic'in olmadığını söylemiştik. Josef de Souza'nın cezalı olduğunu söylemiştik. Ve Erzurumspor maçını Yaşar Kemal Uğurlu'nun yöneteceğini belirtelim. Saat on dokuzda başlayacak karşılaşma ve bu virajı dönmesi halinde Beşiktaş gerçekten önemli bir deplasmanı aşmış olacak diye söyleyebiliriz. Şimdi e, dönelim e, Aboubakar e, dediğimiz için transfer tarafına da döneceğiz. Ama önce isterseniz transferin öncesinde şu Ghezzal konusundaki gelişmeleri aktaralım.
Ghezzal'ı Beşiktaş kesinlikle e, kadrosunda tutmak istiyor ki bu en normal bir durum. Çünkü Ghezzal performansı mükemmel bir performans diyebiliriz. Şimdi neden olduğunu söyleyeceğim. Ghezzal adeta kelimenin tam anlamıyla rekora koşuyor desek yanlış olmaz. Onun e, çok yükseldiği, e, onun e, zirveye çıktığı bir Lyon sezonu var ki iki bin on beş iki bin on altı sezonu. Orada on gol on asist yapmıştı. Yani yirmi gole doğrudan tesir etmişti. Şimdi ligin bitmesine bir hayli süre var, e, zaman var ve bu süreç içerisinde Ghezzal'ın Beşiktaş'ta on üç asisti iki golü, yani on beş gole doğrudan tesir etmişliği var ki bu da ne anlama geliyor? Bu da kariyer rekoruna doğru adım adım giden bir Ghezzal'dan bahsediyoruz. İşte bu bir yandan olumlu tarafı işin, bir yandan da olumsuz tarafı. E, yani çünkü on milyon euroların üstüne çıktığı dönemler o Lyon'daki dönemiydi. Şimdi benzer bir şekilde bu performansı sergileyince bu kez işte Leicester e, ücret konusunda daha yukarı rakamlara doğru çıkma isteği var. E, şimdiden daha altı yedi milyon eurolardan e, söz ediliyor. Hatta yani iyimser ihtimalin beşin üzerinde olacağı konusunda, ama netice itibariyle Ghezzal'la Beşiktaş'ın yolunun bir yerlerde kesişmesi için bir çaba sarf edildiğini söyleyebiliriz ama işin çok kolay olmadığını da hemen vurgulamam gerekiyor. Şimdi e, dönelim e, yine bu maçla ilgili bir nota, yani Erzurum maçıyla ilgili bir nota dönelim. Ee, sarı kart cezalısı dört oyuncu var ki bunlar eğer sarı kart görürlerse Erzurumspor maçında Ankaragücü karşılaşmasında görev alamayacaklar. Bunları hemen sayalım. Rozier, Necip, Larin ve Atiba ki bunlardan üçü takımın ilk on bir oyuncusu olması nedeniyle biraz sıkıntılı bir süreç oluşturabilir. Yani bir yandan Sergen Yalçın'ın oyuncularına hepiniz bize lazımsınız. Onun için de dikkatli oynamanız gerekiyor. Aksi takdirde eksildiğimizde ciddi sıkıntı yaşıyoruz sözlerini duyduk. Onu da aktaralım. Şimdi gelelim e, transfer, yani iç transfer dış transfer noktasına e, yürüyelim biraz isterseniz. E, gerçekten ilginç bir gelişme oldu. Ersin Destanoğlu'nu biliyorsunuz. Daha önce de vurgulamıştık. Kalecinin e, Lyon'dan e, teklif aldığını biliyorduk. Şimdi e, Bayern Münih'in ikinci kalecisi olma yolunda, yani Manuel Neuer'in arkasından bir teklif aldığını öğrendik ki bu beklediğimiz bir durum, sürpriz değil ama Ersin Destanoğlu'nun yerinde olsam böyle bir teklifi kabul etmem. Önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'ne gitme ihtimali olan bir Beşiktaş'ın kalesini korumanın Bayern Münih'te yedek kaleci olarak bekleyerek gelişimini bir anlamda sekteye uğratmanın dezavantajını yaşama noktasına gelebileceğini söyleyebiliriz. Yani bu benim kanaatim ama işte Bayern'e giderim çok önemli bir takım diyebilir. Ama benim düşünceme göre Beşiktaş'ta kalmasının daha doğru olacağını düşünüyorum. Ya da oynayabilecekse, Lyon'da gidip oynayacaksa oynayabileceği bir yere gitmesinin daha sağlıklı olacağını düşünenlerdenim.
Ve e, gelelim e, teklifler dedim ya, Beşiktaş'a teklifler yağıyor. Beşiktaş zirveye doğru yürüdükçe e, bir anlamda dikkatleri de üzerine toplamaya devam ediyor. Bu noktada Aboubakar'a West Ham'ın talip olduğunu, kulüple görüşme, Beşiktaş kulübüyle görüşmelere başladığını ya da daha doğrusu onlara bir teklif sunduğunu biliyoruz. Ama Beşiktaş bu teklife kesinlikle hayır diyor. Ee, önümüzdeki sezon için Aboubakar'la yola devam edeceğini söylüyor. Keza aynı şekilde biliyorsunuz West Ham Larin için de teklifte bulunmuştu. Larin konusunda da benzer sözler devre arasında söylenmişti. Ama Larin konusunda açıkçası bir açık kapı olduğu gerçeğini vurgulamam lazım. Çünkü önümüzdeki maçlara göre netice itibariyle Beşiktaş'ın da bir kaynak üretmesi gerekiyor. O kaynak galiba en çok da Larin'den bekleniyor. Onu söyleyebiliriz kaynak üretme konusunda. Tabii Şampiyonlar Ligi'nde kendi içinde bir kaynağı olduğunu söyleyebiliriz. E, bu manada baktığımızda hemen e, Larin konusunda kapıların kapalı olmadığını ama Aboubakar konusunda kapıların kapalı olduğunu söyleyebiliriz. Ve West Ham yöneticileri de e, şimdilik hayır diyorsunuz ama sezon sonunu bekleyin. Sezon sonunda kararınızda bir değişiklik olursa lütfen bize haber verin diye bir iletişim kanalı oluştuğunu vurgulamam gerekiyor. Yine e, Atiba ile ilgili Kanada e, basınına yansıyan bazı gelişmeler var. Onları da sizlerle paylaşayım. Biliyorsunuz Atiba e, Richie Laryea'yı teklif etmişti e, Beşiktaş'a sağ bek olarak. Malum Rosier'in durumunun ne olacağı belli olmadığı için Laryea konusunda e, Kanada basınına yansıyan haberlere göre e, Atiba ısrarcı. Atiba diyor ki alırsanız hiç pişman olmazsınız. Biliyorsunuz sağ bek oynuyor. E, Beşiktaş'ın da Rosier konusunda dört milyon eurolara kadar çıkan bir bedeli ödeme konusunda sıkıntı yaşayacağını düşündüğümüzde e, o manada e, Laryea gerçekten de Richie diyelim, daha kolay e, söyleniyor. Richie daha iyi anlaşılabilir. E, Richie konusunda Beşiktaş'ta gelişme yaşanabilir. Bundan şaşırmayız. Tabii Atiba deyince Atiba'nın son maçta yaptığı üç asist, Alanyaspor maçında yaptığı üç asist henüz daha oyuncunun futbolunun baharında olduğunu gösterdi. Yani Atiba ile bir yıl daha sözleşmenin uzatılacağını da söyleyebilirim. E, Atiba da sözleşmesinin uzatılmasını ve oynamaya devam etmek istediği gerçeğini yönetime iletti. Ben bu saatten sonra Atiba ile yolların ayrılacağını düşünmüyorum. Tabii ki e, bir yıl sonra işte otuz sekizden otuz dokuza giden bir oyuncunun performansında küçük dalgalanmalar oluşabilir ki şu ana kadar oluşmadı. Ee, ama önümüzdeki sene en azından Atiba'dan eğer kırk maç varsa e, yirmi beşinde belki otuzunda çok net bir şekilde yararlanabilirsiniz. Çünkü Atiba'nın profesyonelliğine şapka çıkarmak gerekiyor. Böyle söyleyebiliriz. Peki şimdi geldik en önemli konuya. Nereden çıktı bu Belhanda konusu diyenler çoğunlukta. Özellikle Beşiktaş'a gönül veren, Beşiktaş'ın taraftarı olan kişilerle yaptığımız sohbetlerde de bu tür cümleleri sıkça duymaya başladım. İki gündür bize bir Belhanda dayatması var diyenler çoğunlukta. Peki nasıl oldu, ne oldu onu anlatalım. Belhanda Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra ilk planda Olympiakos'la temas kurdu ve Olympiakos'a e, gelebilirim ama beklemeniz gerekiyor dedi. E, ben e, diğer teklifleri de değerlendirmem lazım dedi. Şu anda İspanya'dan e, ve daha önce oynadığı Fransa'dan teklifler olduğunu söyleyebilirim. Real Betis, Sevilla, Valencia gibi takımların İspanya'da takip ettiğini, Bordeaux'un da Fransa'da takip ettiğini biliyoruz. Ancak şunu söyleyelim, iki tane önemli konu var. Bir, Belhanda kesinlikle İstanbul'dan ayrılmak istemiyor. Hatta İstanbul'a yatırım yaptı, ev aldı. Onun için de burada kalmak için şartları sonuna kadar zorlamak istiyor. Bu manada da biliyorsunuz çok mahir, çok e, marifetli bir menajeri var. William Davila diye, ki William Davila'yı biliyorsunuz işte Galatasaray'ın neredeyse e, oyuncuların önemli bir bölümünü eline geçirmiş ve o daha doğrusu elindeki oyuncuları Galatasaray'a göndermiş. Ozan Bofor gibi, Onyekuru gibi ve hatta hatırlarsınız Onyekuru konusunda yaptığını, Onyekuru'yu pazarlayabilmek için Fenerbahçe'ye sundu, Başakşehir'e sundu, Beşiktaş'a sundu, oraya geliyor, buraya geliyor diye haberler yaptı. Şimdi Belhanda'da kalmak istediği için öncelikli olarak e, Belhanda'nın e, bir pazarlama stratejisi olarak kullanıldığını söyleyebilirim. Ha şimdi dönelim işin Beşiktaş tarafına. Peki Beşiktaş'ta ne olur? Ha Beşiktaş'a baktığımızda e, Ljajic bu pozisyonda, Oğuzhan e, tam da bu pozisyon değil ama Oğuzhan da bu pozisyon diyebiliriz. Oyuncular var. Beşiktaş bunlardan çok yüksek verim alabiliyor mu? E, hele Ljajic'ten hemen hemen yani bir kıpırdadı ama hiç alamadı. Oğuzhan biraz kıpırdadı şimdi ama o bölgeye bir oyuncu ihtiyacı var. Bonservisi elinde, ülkeyi tanıyan, e, işte burada yaşayan bir oyuncu olarak Belhanda belki e, Sergen Yalçın'ın e, olumlu bakabileceği oyunculardan biri. Ancak hemen şunu söyleyelim. Canı istediği zaman oynayan bir oyuncudan bahsediyoruz. Burada Sergen Yalçın'ın e, kabul etme e, gerekçesi şu olabilir. Ben oyuncuyu eğer oynarsa oynatırım, oynatmazsa, oynamazsa oynatmam, bana kapris yapamaz. İşte ben Ljajic'i de uzun bir süre beklettim, kıvamına getirdikten sonra oynattım diyebilir Sergen Yalçın. Bu manada yönetim de Sergen Yalçın'a güven, güveniyordur diye düşünüyorum. Ve sonuç itibariyle olay şuraya geliyor. Yönetim e, Belhanda ile Belhanda'nın menajeri Davia'ya, William Davila ile bir görüşme gerçekleştirmiş. Bu dediğim gibi e, Yani işte yurt dışındaki bazı takımları öne koyarak bir pazarlama stratejisi olabilir. Sergen Yalçın birçok oyuncudan, yani artık umudu kesilen birçok oyuncuyu yeniden hayata döndürdüğü, onları takım içerisinde e, savaşacak duruma getirdiği için Sergen Yalçın'la biz bunu da yaparız diyor olabilir yönetim ama bana göre çok fazla iyimser davranıyorlar. Evet, Sergen Yalçın bu oyuncuları belli noktalarda hizaya getiriyor ama bu kadar da abartmamak lazım. Çünkü e, söylediğim gibi Sergen Yalçın da e, tırnak içinde egosu kaprisi olmayan, takıma Josef De Souza gibi, Atiba gibi kendisini takıma adanmış olarak gösteren oyunculara ihtiyacı var. Bu manada ben Belhanda transferinin çok mantıklı bir transfer olmayacağını düşünüyorum. Ancak şunu söyleyeyim, Davia'nın Beşiktaş yönetimiyle e, temas kurduğunu ve e, Beşiktaş'a pazarlanması konusundaki çalışmalarını net olarak söyleyebilirim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Tabii Beşiktaş'a, Beşiktaş'ın Erzurum deplasmanından avantajlı dönmesi halinde şampiyonluk yolunda da önemli bir e, engeli daha aştığını, aşabileceğini söyleyebiliriz. Bir anlamda merdivende bir basamak daha yukarı çıkmış olabilir. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.